Biliyor musun?
Şu
Baştan mı anlatayım?
abi gelsene abi yanıma. Asker varız gibi duruyorsun öyle yani hatıralar iz bırakır ha.
Hayır
Şimdi değerli arkadaşlar, bundan 2 yıl önce Şubat ayında 17'sinde kar yağmıştı. Ve o yıl aşırı şekilde fındıkta yaprak açma moduna girmişti. Ve ben Sezai abi
Ayın üçünde.
Şubat'ın bu bakımsız abi biz Şubat'ın 2'si 3'ü civarında aradım.
Üçünde. Üçünde aradım. Üçünde.
Sezai abi bu tarihten sonra o aradığım hikayeyi bana anlatır mısın? Ve Sezai abi nasıl kullandı bizim ürünü? O yılki fındığın donlamasını önledi mi, önlemedi mi? Biz bunu öğrenmek istiyoruz. 2 yıl, 3 yıl sonra tekrar.
Tabii. Şimdi şöyle, ben internetten hava raporlarını takip ediyorum.
Evet.
20 günlük, 25 günlük hava raporlarına bakayım. Hani ilacı ona göre kullanacağım AYSA Organik'i ama hava raporuna göre, kış döneminde hava raporuna göre kullanmam gerekiyor.
Evet abi.
Hava sıcaklığına, soğukluğuna göre ayar yapmam lazım. Ayın üçüydü, ikisiydi pardon, ikisinde baktım hava, 15 günlük hava raporuna. Ya baktım hava soğuyor. Şubat'ın 15'inden sonra sıfıra düşüyor. Hanıma dedim ki gel dedim senden biz yarın gidelim şu Çiğdem'deki bahçeye atalım bunu. Oradan Depeköy'e geliyor. Oradan da buralara atarız falan. Neyse biz gittik Çiğdem'de bahçeye attık. Oradan Depeköy'de bahçeye attık. Bir depoyu bitirdik. İkinci depoyu atarken Adem Bey aradı. Adem Bey ne yapıyorsun abi dedi. Sen Allah istersin dedim. Biz de kışın da çalışıyorsun, çalışıyor duruma getirdin dedim ya. Nereden çıkarttın başımıza işte? Biz dedim 6 aydan 6 aya gidiyorduk bahçeye. Aynı öyle dedim Adem Bey sana.
Evet evet, sen bayağı söyledin canım.
<laughs> 6 aydan 6 aya bahçeye giriyorduk.
Hem sitem ediyor arkadaşlar. He.
Biz de kışın da çalışır duruma getirdin dedim.
Neden getirmişiz abi? Sebep ne?
Ondan sonra şeyde AYSA Organik kullanıyor da bahçelerde.
Kullanıyorsun da AYSA Organik'in fındığa katkısı ne o tarihte?
O tarihteki katkısı şimdi bana demişti ki bunu attığın ağaç hani normal olduğu dereceden 4-5 derece yüksek hisseder sıcaklığı.
Evet.
Sıcak tutar bitkiyi demişti.
Artı 4 derece ile artı 6 derece arkadaş.
Ha,
Çünkü bu iletkenlikle de doğru orantılı.
yüksek tutar.
Evet, devam edelim.
Ondan sonra bana lan ben dedim madem bu soğuklar geliyor. Hiç değilse koruyucu atayım da ona karşı korumuş olayım. Neyse ayın 17'sinden yağdı da dondu sular. Evlerde su kesildi. Adem Bey 2 gün sonra beni aradı. Çarşamba kıpkırmızı oldu diye ne yapacağız abi biz? Ben de dedim ki Adem Bey onun özü zede almamıştı.
Hemen kullanın. Dedim Adem Bey.
Evet dedim.
Hemen kullanın, kurtarabildi. %50'sini kurtar. En azından %50'sini kurtar. Sıfıra düştü ama %50'sini kurtarabilirdi.
Yani şöyle diyelim. Yani soğuktan önce kullanmış olsaydı %80, %90, %100 ya işte öyle diyelim yine de yüzde senin dilinle %100 bitkinin biz soğuktan donmasını,
%100. %100 abi, ben örneğini gördüm. Korurdu.
yanmasını korurduk. Ama Sezai abi diyor ki eğer diyor dondan önce kullanmadıysa don olduktan sonra da hemen kullansın, tekrar bitki kendini toparlamaya yönelsin.
En kötü ihtimalle %50 kurtarır.
%50. Bunu da
En kötü %70, %80 de en kötü ihtimalle.
abi onu da uyguladık biz şeyde, Düzce'de.
Evet,
Aynı biz onu yaşadık elhamdülillah.
evet.
Ama tabii şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela Düzce'deki don olayı eksi 38'di.
Çok küçük girmeyeceğim. Aa, o çok kötü.
Yani biz yani 7-8 derece, 5 derece kurtardık. Ama gel bakalım eksi 38'e ne yapabiliriz? Yine orada da kurtardık.
Adem Bey. Ya Adem Bey
Çünkü bayağı bir farkını gördük.
şimdi sonuca gelelim.
Evet.
Şimdi sen bana dedin ki bir bana git o yerlerin fotoğrafını çek at abi dedin.
Ne?
Ben de gittim 3 gün sonra kar eridikten sonra gittim bahçeye. Benim bahçe yemyeşil duruyor. Yemyeşil. Sadece ilacı atarken acele edip de dala değmediği dallar sararma var.
Evet söylemiştin.
Geri kalanı yemyeşil duruyor. Ama yanı başımda iki tane amcamın yeri var. Hemen benim yerimin üstünde bir tarafı birlik.
Adem körüklü olur mu ben fındıktan?
Dur bakacağız.
Ondan sonra onların yerleri kıpkırmızı.
Sen
Alt tarafındaki bahçe kıpkırmızı. Benim yer yemyeşil. Neyse zaman geldi. Biz öbür kullanma zamanlarında da kullandık. Fındık toplama zamanı geldi. Fındığa gittik. Ben şimdi 5-6 kişi adam var. 3 dönüm yeri yerden topladığım için gittim. Fındığı topladım. Saat 4'te bitti fındık. Patpata yükledim fındığı. 30 çuval fındığı. 30 çuval, tam 30 fazlalı çuval fındık topladım.
maşallah.
Ondan sonra çıktım. Patpata hemen düzde amcamın evi var. Amcam biri dedi ki ya bu fındığı dedi, Balkan'da aşağıdan mı getirdin dedi bana. Ya aşağıdan getirdim amca. Ben yerim aşağıda olduğu için aşağıdan getirdim amca dedi. Az aşağıda kalıyor. Ya öyle demeyeyim dedi. Balkan'dan buraya Balkan derler.
He.
Bu olduğumuz yere Balkan derler. Balkan'dan mı getirdin fındığı dedi. Amca dedim manyak mıyım ben dedim. Balkan'dan buraya patlatır sırtına fındığı yükleyeyim.
Yani Ünye merkezden oraya dağın tepesine <laughs>
Ha, 30 kilometre yukarıya fındık götüreceğim, tekrar geri götüreceğim. Millete fındık mı göstermeye geleyim ben de yine bahçede topladım oradan dedim. Öbür bir amcam daha var. O da dedi ki ya dedi sen dedi onun yerinde fındık var dedi. O gitti geldi bir şey püskürttü bahçeye dedi. Onun yerinde fındık var dedi. Biz onun kendi onların yerinde vermiş tarafındaki yerinde damadına vermiş. Git başağını yapsın yap diye. Damadı geri gelmiş kıza demiş ki sen babam benden dalga mı geçiyor kız demiş. Fındık ilaç yok orada demiş. Ha, o adamlar 6'şer ton fındık yapıyorlardı. 6'şer ton fındık yapıyorlardı. 800 kiloyu yukarı geçemediler. Ben de bir önceki senede 30 çuval fındık topladım. O senede fındık topladım. O yüzden %100 kurtardım.
Evet.
Sonra onlar da uyandılar.
O yüzden yok, halen de inat ediyorlar, kullanmıyorlar. Halen de inat ediyorlar, kullanmıyorlar.
Ya yeniliğe açık olmamız lazım.
Yani onlar dedesinden babasından ne gördüyse onu yapıyorlar.
Bilime,
Ha.
Abi yok öyle değil bu iş.
ilime önem vermemiz gerekiyor.
Bu kullandığın, şimdiki kullandığın ilacı yaza da yine aynı her sene kullanılıyor mu?
Ben 4 sefer 5 sefer kullanıyorum.
Yılda 4-5
Yılda bir.
Yılda, bir yılda, bir yılda 4 sefer.
sefer tabii. 4 sefer. Mesela
Onların ayları var. Ben şimdi bak mesela şimdi Şubat ayının ilk haftası kullanacağım.
Vurdun bir sefer ha.
Ha, Nisan'ın 15'inde kullanacağım.
2, 3.
Haziran'ın 15'inde kullanacağım. 3. Şimdi 3 defa fındığa kadar 3 defa. Fındıktan sonra 2 defa daha var.
Tamam. Yani ürünü aldıktan sonra bir daha buraya.
Ama çoğunlukla seneye de lazım bu çünkü seneye de fındık verecek bahçe.
Tabii.
şimdi şey var abi, iklim şartları ülkemizde değişti.
Evet değişti.
Onun için biz bitkimizi korumasını bileceğiz. Doğurmasını, doğurtturmasını bileceğiz. Dalda tutunmasını bileceğiz.
Bundan
İçini doyurmasını, abi şunu bitireyim. İçinin doyurmasını bileceğiz. Ondan sonra da tüccarın önüne götüreceğiz. Bağrımızı aça aça, tamam mı? Cebimizi doldura doldura ürünümüzü parasını alacağız.
Abi.
Doğru mu? Randıman yüksek olacak.
Ya
Var yılı yok yılını iptal ettik mi şimdi?
hemen hemen de yok.
Değil mi?
Hemen hemen de yok. Yani devamlı yukarı gidiyor, geri gelmiyor.
Yani iklim, değil mi? İklim ama arkadaşlar iklim çok önemli.
Yukarı gidiyor, geri gelmiyor.
Güneş çok önemli. Ben geçen yıl çok yağışlı dönem geçti.
Yağmur, geçen sene yağmur çok oldu.
Ama yine de biz %70'lerde, %80'lerde verimi aldık.
Tabii canım. Vallahi
Tabii burada şu var, bir de ürünü kullanma zamanlarını iyi belirlemek gerekiyor.
onun tarihlerini bilir.
Bir,
Durdu da.
Hicri takvimin karanlık ay döneminde her ayda 3 gün bu taraftan, 3 günde yeni girdiği taraftan 6 gün veya 4 gün bitkinin pasif durumu vardır. Buraya ancak bu tarihlerde ancak indeksit atabilirsiniz. Böcek ilacı gibi öldürücü ilaçlar kullanabilirsiniz bitkiye. Kesinlikle besleyici ürünler attığınız takdirde %100 size katkı sağlamaz bu tarihlerde. Ama ondan sonraki durumda dolunaya doğru giderken, dolunaydan hilal dönemine, karanlık aya doğru gelirken kullanabilirsiniz. Kıymetli dostlar, ben Sezai Maral abime bu güzel anıyı bizlerle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Sezai Bey bize ve bizi takip eden çiftçilerimize büyük bir ışık tuttunuz.
Vallahi sayende oldu Adem Bey. Senden ben tanışmasaydım.
Ya böyle deme ya, sayende falan karşılıklı oldu bu iş. Değerli arkadaşlar, ben çiftçilerimden daha önceki videolarımda da anlattığım gibi hep bilgi topluyorum.
Ya biz
Yani bu da benim ayrı bir hobim, ayrı bir hastalığım. Ve ben bunu da sizlerle paylaşmaktan da mutluluk duyuyorum. Neden? Abi bana hem para veriyorsun hem bilgi veriyorsun.
Hem de tecrübeni bizim he ne olacak bu işler?
Bir dakika, hakikaten Adem Bey ya. Hakikaten Adem Bey. Hakikaten işin şey tarafı, ben sürekli sana bir şeyler aktarıyorum.
Evet, ne olacak?
Geri niye dönmüyor?
Abi bu sadakan olsun senin. Tamam mı? Değerli arkadaşlar, huzurunuzda Sezai Bey'e çok çok teşekkür ederim. Ha burada 6-7 yıldır beni tanıyıp da ürünümü kullanmayan abiye de <laughs>
Ama abi de işte ya ahmak diyeceksin ya. Ahmak diyeceksin ya.
yok yok demeyeyim ben de.
Öyle.
<laughs>